Tavukların yumurtası kışında yazında neden azalıyor? Tavukların yumurta verimi yılın her döneminde aynı kalmaz. Mevsimsel şartlar, ısı stresi ve ışık süresi yumurtlamayı doğrudan etkiler. Kış aylarında en büyük etken gün ışığının kısalmasıdır. Tavukların yumurtlaması için en az on dört saat ışığa ihtiyaç vardır. Günler kısaldığında tavukların vücudu doğal olarak yumurtlamayı azaltır. Ayrıca soğuk havada enerjilerini vücut ısılarını korumaya harcarlar. Bu da yumurta sayısını düşürür. Çözüm olarak kümese ek ışıklandırma yapılabilir. Kalın altlık kullanılabilir ve enerji açısından zengin yemlerle desteklenebilir. Ama unutma, aşırı ışık da tavuğu strese sokar ve kanibalizme sebep olabilir. Yaz aylarında sıcak hava tavukları strese sokar yine. Yemden kesilir, sadece su içerler. Enerji düşer, yumurta da azalır. Bu yüzden bol ve serin su sağlamak önemli. Suluğa buz ekleyebilir, kümese gölgelik yapabilir ve hava akışını arttırabilirsin. Ayrıca yazın elektrolit takviyesi de sıcak stresini azaltır. Yani yazın sıcaktan, kışın ise soğuk ve ışıksızlıktan yumurta verimi düşer. Sen doğru önlemleri alırsan tavukların yıl boyunca daha düzenli yumurtlamaya devam ederler. Tavuklarının yaz ve kış aylarında yumurta azalmasına karşı ne gibi önlemler alıyorsun? Yorumlara yaz. Kümese dair takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutma.